2 aylık normalde zaten enerjisi ödeme yapmayınca, 2 aylık ödeme olmayınca elektriği kestiler. Kurumlar arası bir görüşmeler devam ediyor yani. O düzelteceğiz inşallah.
Sayın Başkanım, sosyal medyadan kınama yazmışsınız. Bununla ilgili
Ben direkt kınama yapmadım. Benim adıma birisi belki yapmış olabilir.
Kozlu Belediyesi sosyal medya hesabı.
Ha, belediye olarak mı yapmışız? Sonuçta kınanacak bir olay arkadaşlar. Bu su başka şeye benzemez ya. Her şey para değildir. Mutlaka biz borcumuzu mutlaka ödemek zorundayız da. Her şeyde para değildir yani. Bunun sağlık var, hastaneler var. Mesele para meselesi de zaten çözülecek. Sıkıntılarda herkesten bir özveri bekliyoruz. Mesele sadece bir para meselesi olsa ben tahmin ediyorum bu Başkent Elektriği bunu kasıtlı yaptı diye düşünüyorum ben. Sadece kınama ondandır yani. Yoksa 2 aylık borç için elektrik kesilmez yani. Çünkü insanların sağlığı önemli bu. Her şey pandemide bütün şeyler kalktığı zaman 3 milyonluk borç, yani Kozlu Belediyesi için öyle büyük bir borç değil. Bugüne kadar 40-50 milyonluk fatura kesildi. Hepsini ödeyen belediye. Sıkıştı sonuçta bu elektrik zamları belediyeleri de etkiledi, vatandaşı da etkiledi doğal olarak. Yani bu ben Başkent Elektriğin bunu kasıtlı olarak yaptığına inanıyorum. Bizim belediyemize kasıtlı olarak yaptığına inanıyorum. Sanki ön yargılı davrandılar. Yoksa başka türlü mümkün değil. Oturdur konuşulur, der ki arkadaşlar bundan evvel de 4 milyon biriktiydi. Hemen kredi çektik, ödedik. 3 milyon kredi çekilir, ödenir. Yani ne 3 milyon lirayla Enerji-SA batar.